Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Maraşlı dizisinin 22. bölümü dün akşam yayınlandı. İzleyiciler yine Burak Deniz'e hayran kaldılar. Birbirinden zor sahnelerde aksiyonu bol olan çok iyi performans gösteren oyuncu karizmasıyla da oldukça beğeni topladı. Karakterin duygularını çok başarılı şekilde aktaran, aksiyon sahnelerini fiziğini de avantajıyla çok seri hareket eden izleyicilere canlandırdığı kişi olduğuna ikna eden bir performans ile karşı karşıyayız. Burak Deniz, Maraşlı gibi zorlu bir dizide çok başarılı bir performans ortaya koyarak kariyerinde çok iyi bir noktaya geldi. Maraşlı dizisinin dün gece 22. bölümü bir ekranlardaydı. Maraşlı dizisiyle ve Burak Deniz'le ilgili her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. Tüm yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.